Yani bu açıkçası biz burada işte gerekenleri yapıyoruz, ediyoruz falan diye. Belki biraz da İran'a yönelik olabilir. O da Ebu Kamel'den geçişleri önlemek için. Hatta bununla ilgili tedbir alıyorlar. Yani şu anda bir hareketlenme var. Baktığımız zaman bu El Tanif üssü var. El Tanif üssü ve şeye yakın, Ürdün'e yakın El Tanif üssü ve hemen onun üzerinde Deir Zor var. Burayı güçlendirmek istiyor bu bölgeyi. Burayı güçlendirmek isterken de bu bölgeye Arap aşiretlerini getirmeye çalışıyor. Bir de bizim desteklediğimiz Suriye Milli Ordusu'ndan bazı grupları buraya getirmek istiyor. Bu konuda şeylerle arasında sorun var. YPG ile PKK ile arasında sorun var. Onlar şeyin buraya gelmesini istemiyorlar. Suriye Milli Ordusu unsurlarının ve diğerlerinin buraya gelmesini istemiyorlar. Çünkü o bölgeyi genişletip o bölgeden geçişi önlemeye çalışıyor. Ve bunun için de SMO'yu kullanacak. Şimdi SMO'yu Türkiye destek ediyoruz ama SMO'nun içerisinde birçok unsur maalesef parayı kim veriyorsa ya da kim daha çok kendisine bir şeyler veriyorsa o tarafı tutuyor.
Ondan yana.
Yani bir de böyle bir özelliği var bölgenin. Dolayısıyla bu bir hazırlık. Yani herhalde yapılan şeyde düşmanın imkan kabiliyetleri veya tehdidin imkan kabiliyetleriyle <laughs> ilgili bir şeyde değerlendirmede DAEŞ'in bu bölgeye taarruz edeceği, zırhlı araçlar kullanacağı gibi bir değerlendirme olmaması gerekiyor. Zaten DAEŞ darmadağın olmuş vaziyette. Yani bir kısmı hapishanelerde kalıyor. Bir kısmı farklı yerlerde, bir kısmı şeyin içerisinde yine İdlib'de, o bölgede. Dolayısıyla DAEŞ'ten böyle bir tehdit gelmesi mümkün değil. Ama şu olabilir. DAEŞ'in başkanlarını, yönetici kadrosunu, onlar çünkü tekrar üreme imkan kabiliyetine sahipler. Onları belki onlara yönelik faaliyetler, onlar da daha çok şey kullanılır.
Kamışı da.
Drone kullanılır onlara yönelik ya da işte helikopterde vesaire falan onlarla baskın tarzında bir şeyler yapılabilir. Ama bu alenen düzenli ordu eğitim yapıyorlar. Yani bu Bradley'lerin özellikleri bunlar şeyler, zırhlı muharebe araçları.
Düzenli orada.
Zırhlı muharebe araçları yani her tarafı kapalıyken içerisinde erler olur ve erlerin içeriden ateş etme imkan kabiliyeti var. Belli bir şeyleri var. Yerleri var. Oraya silahlarını koymak suretiyle. Üzerine top var. Önemli bir araç. Tank yok. Yakında tank da getirirler büyük ihtimalle. Şu anda tank yok ama tank da getirirler bu gidişte. Onun için Türkiye'nin bunu süratle yani kınaması lazım. Gerekirse bunun karşısında başka bir şey yapması lazım. Çünkü yapılan tatbikat yapılan yer de kritik. Haseke de kritik, Haseke bölgesi de kritik. Yani alenen adamlar bize buraya gelmeyin, gelirseniz gereken cevabı alırsınız diye şey veriyorlar. Ve bu arada herhalde bir 2500 kişilik bir Amerikan ordu askeri de bölgeye girecek tekrar.
Gözle.
Özellikle bu geçişleri önlemek için İran'ın geçişlerini. Ben tabii İran konusundaki biraz evvel gösterdiğiniz bir konu var. İran konusunda şunu söylemek istiyorum. Mesela İran şu anda niye Suudilerle görüşüyor, iyi araları? Yani sadece kendinden mi kaynaklanıyor, Suudlardan mı kaynaklanıyor? Hayır. Mesela şeydeki Güney Kore'deki İran'ın bloke edilmiş parasını serbest bıraktılar. Yani bunlar hep karşılıklı bir takım arka tarafta konuşmalar var, görüşmeler var. O görüşmelerin sonucunda bunlar oluyor. O bakımdan ben yani bu tesadüf değil ya da sırf düzeni, yani şöyle Büyük Orta Doğu Projesi devam ediyor.
Devam ediyor.
Hala devam ediyor. Farklı yönlerle devam ettirmeye, sürdürmeye çalışıyorlar. İşte bu şekilde şeyi soktular, Suudları soktular bu araya. Suudlar girdi. Suudlar girince tabii ister istemez bölgede Türkiye hem Suudlarla hem de İran'la karşı karşıya gelecek. Yani denge bozdu. O dengeyi Türkiye aleyhine bozmaya çalışıyorlar. Aynı dengeyi Yunanistan batıda bozmaya çalışıyorlar. Yani böyle çok büyük bir çalışma var bu konuyla ilgili. Onun için bizim çok dikkat etmemiz lazım bu konulara. Yani cevap vereceğiz, tatbikat yapacağız biz de ve bunları protesto edeceğiz. Ne demek? Yani benim şey olduğum sınırımın hemen güneyinde bir terör örgütü var. Bu terör örgütünü bir NATO müttefikim tesisatlandırıyor, eğit donat yapıyor. Buna gereken parayı veriyor ve bununla beraber eğitimden sonra bir de bunlarla bizim karşımıza tatbikat yapıyor.
Yetmiyor. Tatbikat yapıyor.
Yani böyle bir şey olabilir mi yani? Yani şimdiye kadar tabii şöyle bir şey var.
Korkunç.
Tabii güç olunca, yani siz de belli şartlara tabi olunca mecburen oluyor. Yapacak bir şey yok. Ama yapacak bir şeyler olmalı. Yani şey olmasa bile hem diyeceksiniz ki işte en son galiba şeyin raporu var, Rand raporu var. Orada diyor ki Türkiye olmadan bir şey olmaz. Mutlaka Türkiye ile işbirliği yapın, Türkiye ile beraber olun ve Türkiye yanınızda olursa, yanınızda alırsanız buradaki bütün problemleri çözersiniz. Yani bir taraftan bunu söyleyeceksiniz.
Söylüyor.
Bir taraftan Cumhurbaşkanı için diyeceksiniz ki çözerse Sayın Tayyip Erdoğan çözer diyeceksiniz.
Putin'i bir tek sen geri getirirsin diyeceksin.
Evet, o söyle. Ondan sonra da arkadan bunları yapacaksınız. Yani bu Bir de şunu son defa söyleyeyim, son bir cümle söyleyeyim. Bir de İran'la ABD'nin şeyleri yakın olabilir. Çünkü ikisi de Türkiye'nin o bölgeye girmesini, o bölgede girmeyi bırakın, o bölgede baskı kurmasını istemiyorlar. Çünkü Türkiye o bölgede baskı kurarsa, onlar çekildiği zaman Türkiye oraya gelirse çok önemli bir güç, ellerindeki kullandıkları bir gücü kaybetmiş olacaklar. Onun için o bakımdan da bakmak lazım. Onun için şeyleri beraberdir. Hedefleri aynıdır. Stratejik şeyleri aynıdır. Yani şu anda taktik bir takım tedbirler yapıyorlar ama stratejik olarak baktığımız zaman ikisinin de yolu aynı yere çıkar. Ama şu var, yani İran tek başına Türkiye'yi tek başına bıraktığı zaman ya da Suudlar, yani Suudların ben her zaman söyleniyor, Salman'ın tek başına hareket ettiğini düşünmüyorum. Yani mutlaka Amerika ile birlikte hareket ettiğini düşünüyorum. Amerika'nın izin verdiği ölçüde bir takım şeyler yaptığını değerlendiriyorum. Bir takım faaliyetler yaptığını değerlendiriyorum. Bu faaliyet de öyle bir faaliyet. Onun için gerçekten bizim bu taktik, bir takım taktiklerle stratejik hesaplarını bu tarafın çok iyi anlamamız lazım diye değerlendiriyorum.
Evet. Peki.
YPG ile PKK ile arasında sorun var. Onlar şeyin buraya gelmesini istemiyorlar. Suriye Milli Ordusu unsurlarının ve diğerlerinin buraya gelmesini istemiyorlar. Çünkü o bölgeyi genişletip o bölgeden geçişi önlemeye çalışıyor ve bunun için de SMO'yu kullanacak. Şimdi SMO'yu Türkiye destek ediyoruz ama SMO'nun içerisinde birçok unsur maalesef parayı kim veriyorsa ya da kim daha çok kendisine bir şeyler veriyorsa o tarafı tutuyor.
Ondan yana.
Yani bir de böyle bir özelliği var bölgenin. Dolayısıyla bu bir hazırlık. Yani herhalde yapılan şeyde düşmanın imkan kabiliyetleri veya tehdidin imkan kabiliyetleriyle <laughs> ilgili bir şeyde değerlendirmede DAEŞ'in bu bölgeye taarruz edeceği, zırhlı araçlar kullanacağı gibi bir değerlendirme olmaması gerekiyor. Zaten DAEŞ darmadağın olmuş vaziyette. Yani bir kısmı hapishanelerde kalıyor. Bir kısmı farklı yerlerde, bir kısmı şeyin içerisinde yine İdlib'de, o bölgede. Dolayısıyla DAEŞ'ten böyle bir tehdit gelmesi mümkün değil. Ama şu olabilir. DAEŞ'in başkanlarını, yönetici kadrosunu, onlar çünkü tekrar üreme imkan kabiliyetine sahipler. Onları belki onlara yönelik faaliyetler, onlar da daha çok şey kullanılır, drone kullanılır onlara yönelik ya da işte helikopterde vesaire falan onlarla baskın tarzında bir şeyler yapılabilir.
Kamışı da.
Ama bu alenen düzenli ordu eğitim yapıyorlar.